Üretim lideri. İhracat rekortmeni. Avrupa'nın en büyük kuluçka kapasitesine sahip ve en büyük damızlıkçı firması. Öz sermaye ile 1,5 milyon metrekare ari bölgede konumlanan 42 tesis. Kalite ve ödülleriyle standartlarını onaylatmış marka. Türkiye'nin beyaz et sektöründe dünyanın en iyi teknolojisini kuran ve en yüksek hijyenle nihai tüketiciye ulaşan dev kompleks. Türkiye'de ve dünyada yemden başlayarak damızlık, yumurta, civciv, yarka, kesim ve ulaşım süreçleri tam zamanlı denetlenen HasTavuk markalı ürünler tercih ediliyor.